Herkese merhaba. Sokaktaki Rehberlik kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün Burçin Hoca ile birlikte, Burçin Hoca size el sallıyor. Bugün Burçin Hoca ile birlikte Y G S'yi değerlendireceğiz. iki bin on yedi Y G S'nin sayısal verilerinden yola çıkıp ortalama standart sapmalar, işte sizlerin sıralaması üzerine biraz konuşacağız.
Evet, hemen
Arada bir böyle korna sesleri falan geliyor ama çok trafik saatindeyiz şu anda.
gündüz vakti bu sefer videomuzu çekiyoruz arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Önce sayısal verilere, yani branş ortalamalarına bir gidelim bakalım.
Evet.
Görüyoruz.
Aynen gördüğünüz gibi.
Görüyor musun? Biraz gideyim ben tabii, göremiyormuşuz. Teşekkürler kamerama.
Bu tarafa doğru gelebiliriz.
<laughs>
<laughs> Ee, Türkçe ortalamasını gördüğünüz gibi on yedi, sosyal on iki, matematik beş net, fen bilimleri ise dört net.
Evet. on iki.
Tabii bunların küsuratları var. Virgülden sonrasını biz yazmadık. Ama bu ne demek hocam? Geçen yılla karşılaştırdığımızda özellikle matematiği.
Evet, geçen yılla matematiği karşılaştırdığımızda matematik neti düştü demek. Yani Türkiye ortalaması bu sene Y G S'de matematiği batırmış demek.
Evet.
Yani aslında çocuklar baktığımız zaman bu sayısal veriler bize neyi söylüyor biliyor musunuz? Bunu şimdi öğrenin ki L Y S'de doğru düşünmeyi öğrenin sınavla ilgili. Yani sen Türkiye ortalaması beş neti yaptın ya, beş netten sonra yaptığın her net standart sapmadan sana daha fazla puan getiriyor demek.
Hı hı.
Yani Türkiye ortalamasının üstüne çıktığın zaman ekstra ekstra puan alıyorsun demek. Yani normalde puan işte çarpıldığında üç puan geliyorsa neydi? üç alıyorsun ama Türkiye ortalamasının üstüne çıktığın zaman üç değil de işte üç buçuk, dört gibi puanlar alıyorsun demek o sorularda.
Evet. Yani hani, e, burada üzerine durmamız gereken mesele şu, diğerleri bir iki net oynadı. Aa, bir iki net dediğime bakmayın, virgülden sonra oynamalar oldu genellikle ama matematikte iki net gibi bir azalma şu anlama geliyor.
Hı hı.
Yani özellikle T M öğrencileri için söylüyorum, Y G S beş puan türünde belli aralıklarda yığılma oldu ve buna bağlı olarak birçok M F'ci sizlerin önüne geçti anlamına geliyor. Çünkü M F'de matematik yapmak her zaman daha kolaydır. T M'lerin en zorlandığı derslerden biridir matematik.
Matematik.
Bu yüzden T M'de, T M öğrencileri için önemli olan Y G S beş puan türünde sıralamalar biraz düşük geldi. Hemen hızlıca şunu da söylemekte fayda var. M F öğrencilerimiz Y G S bir ve iki puan türüne bakacaklar. Y G S üç ve dört T S öğrencileri, yani sözel öğrencileri için önemli.
Sözel.
Y G S beş ve altı da T M yani eşit ağırlık öğrencileri için önemli.
Evet, bir de şunu söylemek istiyorum aslında. Baraj kısmına baktığımız zaman geçen yıla göre bu sene, e, baraja geçen öğrenci sayısı tabii ki de daha az. Aslında şöyle bir şey olmuş, ortalamalar yüzde yetmiş nokta küsürlü bir ortalama, e, barajı geçen öğrenci sayısı, yani bu bahsettiğim yüz seksen barajı.
Hı hı.
Sınava girenlerin yüzde otuzu barajı geçememiş. Yani geçen yıla göre, e, maalesef ki bu oran daha da artmış.
Hı.
Yıldan yıla da bu artıyor nedense.
Yani gittikçe artıyor.
<laughs>
Bir de hani bu yıl tabii ki Y G S'ye giren sayısı arttı.
Evet.
Ee, ve buna bağlı olarak da şunu da görüyoruz bizler. Yükseköğretime kayıtlı ya da yükseköğretim mezunu çok fazla öğrenci de sınava girdi.
Evet.
Yani bir tanesinde yüzde on yedi, bir tanesinde yüzde on iki yazıyordu yanlış hatırlamıyorsam eğer ki. Yani bu şu anlama geliyor, kariyer planlarını değiştirmek isteyen çok fazla öğrenci var anlamına geliyor.
Evet, ben de Ya da bir noktada şöyle de yorumlayabiliriz. Ee, şey kafamız var ya bizim, üniversiteyi kazandım, böyle büyük bir sinir stresle kazandım. Ulan ilk sene gittim, bir daha böyle bir rahattım, artık üniversite öğrencisiyim ya. Bir daha gireyim sınava da şansımı deneyeyim diyen üniversiteli gençlik de var. Yani bu ne demek? Önünüzde şu anda olanlardan bazıları tercih yapmayıp sadece öylesine sınava giren insanlar da olacak. Yani zannetmeyin ki işte ben örnek veriyorum elli beş bininci oldum. Önümdeki işte elli dört bin dokuz yüz bilmem kaç küsür insanın hepsi benim önümde ve işte benden daha iyi yerleri tercih yapacak. Onlar üniversiteye girecek, ben giremeyeceğim gibi şeyler düşünmeyin. Mutlaka sınava öylesine girenler var. Ben mesela, e, psikopat gibi her sene girerim. Çok hoşuma gidiyor.
<laughs> Bu işin hoca evet böyle bir zevki var.
Böyle şey.
Her yıl girip derece yapıyor, üstüne para da kazanıyor bu işte. <laughs> Evet, biz bu işleri seviyoruz.
<laughs> Seviyorum. Huyum.
Bir de şunu da hatırlatmakta fayda var. Bizim kanalımızın ismi Sokaktaki Rehberlik. Arkadaşlarımızın YouTube kanalına girip abone olmaları gerekiyor. Ve Twitter hesabımızı açtık. Şurada gözüküyor.
Gözüküyor mu? Zoomlayalım kamera mı? <laughs>
Sokaktaki, so-, sokaktaki Rehber.
Evet.
Twitter'dan da Sokaktaki Rehber kanalını takip ederseniz, kanalı değil, tweet hesabını takip ederseniz güncel bilgilere oradan da ulaşabilirsiniz.
Pardon. Ve beğenmeyi unutmayın.
Evet.